Merhaba dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün beraberce startup burada nokta com sitesini inceleyeceğiz. Kitle fonlama sistemidir, bunu konuşacağız. Öncelikle Startup Burada sitesini ve kitle fonlama sisteminden biraz bahsedelim. Sonrasında buraya nasıl giriş yaparız bundan bahsedelim arkadaşlar. Kitle fonlama sistemi ülkemizde öncelikle Halkbank tarafından yapılıyormuş. Şu an ise Info Yatırım tarafından da yapılmaya başlanmış arkadaşlar. Info Yatırım aynı zamanda bir aracı kurum, bunu biliyoruz. bin dokuz yüz doksan dört yılında kurulmuş. Halkbank zaten bildiğimiz bir kurum. Kitle fonlama sistemi aslında ülkemize çok çok sonradan geldi arkadaşlar. Amerika'da, Avrupa'da bunlar zaten çok çok önceden var olan projeler. Yani yeni startup olacak şirketlere yatırım yapma fırsatı veriyor bize. Peki nedir bunun farkı? Yani normal hisse aldığımız zaman biz şirkete ortak oluyoruz zaten. Buradaki olay ne? Yani sadece yeni açılıyor olması mı buradaki fark? Sadece o değil tabii ki de. Bazı avantaj ve dezavantajları var. Örneğin yeni açıldığı için ilk üç ay altı ay belki de hiç para kazanamayacak şirket. Belki de sürekli bir yeni bir yatırım arayışına çıkacak. Veya ilk satışını yapana kadar belirli sebeplerle belki beş altı ay bir yıl gibi bir zaman geçiyor olabilir. Bu da gayet normal arkadaşlar. Birçok yanı normal hisse almakla aynı aslında. Örneğin Otokonfor projesi sekiz milyon fonlama hedefi varmış. altı nokta altısı toplanmış. Yani sekiz milyon, siz buraya bin liralık bir yatırım yaptığınızda yüzde kaçı size ait olmuş olacak şirketin? İşte dört tane sıfır bir diyelim. Sizin olacak. Fakat bu bin T L karşılığına tekabül ediyor. on yıl sonra bu belki de sekiz milyar dolarlık bir şirket haline gelecek ve bu bu sefer sizin belki de kırk elli milyonluk bir bütçeniz olmuş olacak burada. Yani payınız olmuş olacak burada. Yani bir düşünelim. Trendyol'un bu şekilde bir fon topladığını düşünelim. İlk açılacağı aşamada şu an yani milyar dolarlık bir şirket haline geldi. Martı olsun yine aynı şekilde. Hepsi burada olsun. Yani böyle büyük çaplı Yemek Sepeti gibi, Getir gibi şirketlere kitle fonlama sistemi üzerinden ortak olduğunuzu düşünün ve beş on yıl sonrasını bir hayal edin neler oluyor. Ya bu açıdan baktığımızda heyecan verici ve güzel. Fakat bu projelerin arasında arkadaşlar şöyle bir projeleri incele diyelim. Örneğin Dokko'ya yatırım yaptık on bin T L ama ne oldu? beş yıl sonra, üç yıl sonra bu battı. Battığında bizim paramız da gider. Yani bu batacak diye demiyorum ama ne yapıyormuş bunlar? Evcil hayvan sahiplerine güvenli ve profesyonel köpek gezdirme ve bakım hizmetleri sunan Türkiye'nin ilk pet bakım platformudur. Artık arkadaşlar sanki bütün işler böyle onlinelaşıyor değil mi? Yani alışveriş yapıyoruz, hepsi bir platformdan artık. Yemek söyleyeceğiz, hepsi bir platformdan oluyor. Yani e, taksiye bineceğiz, o da artık hep bir, hepsi bir platforma geçiyor. Yani sanki bütün her şeyi tek bir çatı altında toplamaya çalışıyoruz. Çünkü büyük para burada değil mi? Yani pastanın büyüğünü almak için bu tarz e, projeler yapılıyor. Çünkü teknoloji de buna izin veriyor. Pazardan, pazardan semt pazarlarından tezgahlara online sipariş verilmesi. Alın bakın yani şimdi bakın burada pazar yerleri de artık online'a geçiyor. Yani aslında şu olsa daha güzel olur. Direkt üreticiden tüketiciye gelsin. Direkt manavdan bize evlerimize postalayın direkt ürünleri, erzakları. O zaman çok daha güzel olur. Tedarik zincirini bitirmiş mi olur o zaman <laughs> bilmiyorum ama yani hiç olmazsa daha ucuza gelir diye tahmin ediyorum. Garanti süreçlerinizi tek hesaptan yönetin. Ya bakın işte Tam olarak hepsi aynı mantığa çıkıyor. Bu dikkatimi çekti şu an aslında. Yani bir şeyi düşünün, bir çatı altına toplayın. Zaten var olan bir şeyi. Yani mutlu mesaj. Yani psikolog hizmeti gibi bir şey bu yani. Tek bir yapay zeka herhalde bütün ülkeyi <laughs> psikolojisini düzeltecek yani Allah'ım. Dalga geçer gibi oldum galiba, kusura bakmayın ama dalga geçmiyorum. Yani bu biraz bu kadar çok merkezi bir sistem haline gelmesi açıkçası biraz rahatsız ediyor beni. Özün sözüne gelecek olursak dostlarım, bizim burada yapmamız gereken bu projelerin arasından en iyi para kazanını bulup çıkarmamız lazım. Şirketin değeri artar, piyasa değeri artarsa bizim de paramız artar. Şirket yarın öbür gün nasıl bizim BIST'teki şirketler temettü dağıtıyorsa kar payı verebilir. Neye göre kar payı verecek? Tabii ki de yüzdeliğimize göre kar payı verecek. Nasıl hisse başı kar varsa burada da yüzdeliğimiz olacak arkadaşlar. Direkt zaten yatırım yapma aşamasında örneğin bin lira yazın, yüzde kaçı sizin olduğunu yüzdesel olarak zaten otomatik olarak gösteriyor. Biz bugün şimdi girdik. Belki beş ay sonra yeni bir yatırım yolculuğuna tekrar çıktı. Şu an sekiz milyon yatırım toplandı. Belki yirmi milyon daha sonradan geldiyse bizim zaten otomatikman değerlenecek yatırımımız. Para kazanmayı başlayınca ayrıyetten değerlenecek ama bu çok kısa vadede olacağını ben düşünmüyorum. Yani altı ay sonra, bir yıl sonra biz bu şirketlerden para kazanmaya başlayacağız. Bir diğer yandan da yani bu paylarımızın borsada işlem görmediği için değeri hep aynı kalıyor arkadaşlar. Yani birebir sanki şirketin ortağıymışız gibi düşünebilirsiniz. Çünkü o kadar pay ortağıyız. Yani normal BIST hisselerinde alırken de öyleyiz ama hissedeki volatilite olduğu için alım satımdan dolayı hissenin orijinal fiyatı değişebiliyor biliyoruz ki. Dolayısıyla burada şu an için öyle bir durum yok bu sefer ama satmak istediğimizde alıcı bulmak sıkıntı. Sonuçta bunun bir borsası yok. Bu sözleşme eşliğinde takas banka iletiliyor. Ancak o şekilde satışı gerçekleşebiliyor. Eğer borsası olmadığı sürece satış işlemleri bu şekilde olacak ama zaten yakın vadede satmak gibi bir durum olmayacak. Çünkü zaten karlılık bir oluşması en azından dediğim gibi beş altı ay bir yıl gibi bir süreç oluşacaktır. Bir diğer yandan e, mutlaka bu yeni açılan startup şirketlerinde bir endeks açılacaktır ki alıp satabilelim biz bu paylarımızı. Yoksa <laughs> alıp satamadıktan sonra yani bu hisseler ortak olmanın pek bir anlamı yok. Alıcıyı nereden bulacağız? Yani kendimiz ilan mı vereceğiz sahibinden işte şu hisse satılık diye? Yani bu olmaz. Mutlaka işte bir startup diye bir endeks açılabilir. Yani BIST yeni diye bir endeks açılabilir. Açılsın endeks. Oraya şirketler doluşsun. Daha iyi olur. Yani nasıl Amerika'da Nasdaq var. Teknoloji şirketleri bir araya toplanmış. E bizde de bir startup olur. Yeni startup olmuş şirketler endeksimiz olur. Gayet de güzel olur. Peki buraya nasıl para yatırabiliriz? Buraya kadar arkadaşlar ilk önce giriş yapmamız gerekiyor. Zaten burası startup'ın ana sayfası. Girişimizi yapmamız gerekiyor ilk öncelikle. Normal klasik bir üyelik oluşturuyoruz. Ben daha önce üye olduğum için o yüzden direkt girişimi yapayım. Yani siz ön bir bilgi olmuş olsun sizin için de. Evet arkadaşlar, girişimizi yaptık. Yatırım fırsatlarını gör diyor veya proje başlat diyor. Öncelikle sizin yapmanız gereken e-devletinizi buraya entegre etmeniz gerekir. Sonrasında M K K sicil numaranızı almanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın şurada M K K sicil numaranızı aşağıdaki bağlantıyı kullanarak öğrenebilirsiniz. Buradan bağlantıya gidin. E-yatırımcı M K K, yani bu da Bunu da e-devletinizle giriş yapabiliyorsunuz zaten. Orada bütün portföyünüz ne kadar artık hangi hisseyi almışsınız, hangi fonu almışsınız orada hepsi gözüküyor. Toplam bakiyeniz, e, saklanan bakiyeniz Takasbank'taki gözüküyor hepsi arkadaşlar. Bu numara burada olması gerekiyor. Çünkü bu burada önemli. Bazı bankalardan buraya para transfer etmeye çalıştığımızda müşteri numarası olarak istiyor. Yani aracı kurum müşteri numarası olarak istediğinde bu numarayı yazmanız gerekir. Aracı kurum kullanıcı adı yazdığında normal adınızı soyadınızı yazabilirsiniz. I B A N numarası açıklama kısmında gereken bilgileri yazabilirsiniz. O tarafa gidelim. Bir bakalım, şöyle bir projeleri incele diyelim. Şu an girişi yaptık. Nasıl para aktaracağımızı öğrendik. Şöyle bir aktif projelerden bir otokonfor kalmış zaten. Ha, bu arada e, Info Yatırım'la konuştum. Sadece kendi yatırım yaptığı startupları buraya dahil ediyor. Yani ben burada işte proje başlatmak istiyorum. Şuraya tıklayıp şöyle bir projem var. Hadi başla gel burada toplayalım değil. Gerekli aşamalardan geçiyor. Ona göre oluyor yani. Peki biz bundan sonraki karlılıklarımızı nasıl göreceğiz? Bu startup nokta com buradaki siteden görebileceğiz. Uygulamayı indirebiliriz. Oradan takip edebiliriz şirket haberlerini vesaire, ne oldu, ne sattık, ne aldık. Bunlar şu an için daha BIST ve endekste olmadığı için KAP'ta bu tarz şeyler göremiyoruz. KAP haberlerine yansımıyor. Direkt siteden ve uygulamadan takip edeceğiz şirketlerin gelişimlerini, değişimlerini. Bilançolarını yıllık açıklıyorlar arkadaşlar. Aylık aylık da güncelliyorlar. Dolayısıyla ne oldu, ne bittik, kaç para kazandık, kaç para yatırım aldık. Yaklaşık bir ay iki ay sonra zaten şuradaki S S S girerseniz orada zaten daha detaylı görürsünüz. Ben video uzamasın diye göstermeyeyim. Mesela yatırım yap dedik mi arkadaşlar? Minimum bir T L bile yatırım yapabiliyorsunuz. Örneğin gelin buraya işte bin T L diyelim. bin T L yatırdığımızda yüzde sıfır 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 elli üçü bizim oluyor arkadaşlar. E F T veya kredi kartı ile ödemeyi yapabiliyoruz. E F T'yi seçtiğimizde dediğim gibi bazı bankalar e, direkt Takas Bank'ı gördüğü için para zaten startup nokta com'a veya info yatırıma gitmiyor. Direkt Takas Bank'a gidiyor. Takas Bank'a gittiği için e, aracı kurumdaki kullanıcı adı der. Adınızı soyadınızı yazarsınız. Aracı kurumdaki müşteri numaranızı derse o başlangıçta gösterdiğim M K K numaranızı yazarsınız. Onu da dediğim gibi M K K nokta com'a gidin. Ben şimdi oraya gitmeyeyim bir daha. M K K nokta com'a gidin. Sonrasında e, e-devletinizi bağladığınızda zaten ne kadar portföyünüz var her şeyinizi görüyorsunuz. Sağ üst köşede de M K K numaranızı oraya eklediğinizde her şey tamamdır arkadaşlar. Zaten önce buraya bunu eklemeniz lazım. Ondan sonra para yatırımı gerçekleştirebilirsiniz. Avantajlarından ve dezavantajlarından bahsettik. Bence bu dönemde iyi bir olay oldu. Bu önümüzdeki altı ay, bir yıl sonra da bir, bir startup endeksimiz oluştu mu tadından yenmez bence arkadaşlar. Ara ara küçük küçük de olsa değerlendirelim, atalım. Burada projesi hoşumuza gider. Geleceğin başarılı şirketlerini bulduk mu bin liramız belki de yüz milyon olacak. <laughs> Hayaller, gerçekler. Bu videonun sonuna geldik dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.